Evet, işte bir termos dolusu hötsöt çayı.
Ay sağ ol Selda.
Ama önce bana bu hötsöt çayını neden istediğimi söyleyeceksin.
Dilaver'e içireceğim.
Melda, emin misin? Dilaver senin evleneceğin adam. Bu hötsöt çayını içtiği zaman ona neler olabileceğini düşünebiliyor musun?
Git çay yap. Bir de sehpanın üstünü sil üstünü.
Aa.
Bir daha da olur.
Aman Allah'ım, korkunç bir şey. Yani saçlarını uzat, bir tane de bıyık tak, aynı benim Ferit. Melda, aklını başına devşir. Böyle bir adamla ömür geçer mi hiç?
Ay bütün bunları Ferit'le evlenecek olan sen mi söylüyorsun? Ayrıca ben höt çayını Dilaver çocukların üzerinde biraz otorite sağlasın diye içireceğim. Yoksa istifa edecek.
Ha, yani hötsöt çayını çocuklara sert görünsün diye istiyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Tamam, o zaman hötsöt çayının yanına sana bir de bunları vermek istiyorum. Bir de bunları dene.
Bunlar ne?
Bu ee suyu, bu da diyet gazozu.
Ne işe yarıyor bunlar?
E suyunu içince ee diye bağıracak. Hı? Diyet gazozu içince de diyet diye nara atacak.
Yok, bana höt çayı yeter.
Ay.
Günaydın. Hadi ben hazırım, gidelim.
Günaydın.
Hadi biz gidiyoruz Selda'cığım.
Hadi gidin. Ben de kafeye gidiyorum zaten.
Hadi sana iyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Alo. Gittiler. Getirin malları. Evet evet.
Sevgili seyirciler ve siz ekranları başında bizleri seyreden milyonlar, hepinize hoş geldiniz diyoruz efendim. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Oo, ön sıralarda kimleri görüyorum? Müzeyyen ablam gelmiş. Ablacığım nasılsın? Sağlığın sıhhatin iyi mi? Canım benim. Oo, Sezen'cim hoş geldin. Çok iyi görünüyorsun. Maşallah. Efendim, ilk şarkımı bütün Bodrumlular için söylüyorum. Bu yılın Bodrum'unda meşhur olmuş olan o şarkıyı sizler için söylüyorum. Son iki, üç, dört. Yangın olur biz yangına gideriz. Hep beraber. Yangın olur biz yan... Pardon, gir. Alo, Sayın İlçe Eğitim Müdürüm. İstifamın kabulünü istiyorum efendim. Kararlıyım. Dayanamıyorum, istifa edeceğim müdürüm. Bu kadar amirim. Hak saygılar efendim. Pardon.
Dilaver, sen bu istifa konusunda ısrarlı mısın?
En doğrusu bu Melda.
Çok düşündüm. Senle Bodrum'a yerleşmeye karar verdim. Orada çok ucuza bir ev buldum. Tam Kızılçam ormanının göbeğinde. Yani helikopterle üç buçuk dakika.
Helikopter mi alacağız?
Yo. Yangın söndürme helikopteri. Yani yangın olsun, helikopter oradan havalansın, üç buçuk dakikada sularla beraber bizde.
Bak Dilaver, sen bu aralar biraz bunalıma girdin. Hadi gel seninle çıkalım, biraz yürüyüş yapalım. Ondan sonra bir mola verelim. Yere örtü serelim. Poğaça yiyelim. Ve çay içelim.
Ve... Sevgili seyirciler, programa maalesef ara veriyorum. Ve Müzeyyen abla seni sahneye davet ediyorum. Gel ablacığım, gel milletinle kucaklaş. Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Ray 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 ray. Gel Melda gel. Oh. Olmuyor Melda, olmuyor. Ya bu çocuklar üzerinde bir disiplin kuramıyoruz. Ciddiyetten eser yok. Ya bizim bir görevimiz bu çocukları aynı zamanda geleceğe hayata hazırlamak. Onları sorumluluk sahibi, olgun bireyler haline getirmek. Ama nerede? Birisi kendini Sezaryen Mahmut Çelebi zannediyor. Öbürü affedersin elinde şak şakla çekirge kovalıyor.
Öyle deme Dilaver. Sıcak bu sene başlarına vurdu çocukları. Çay.
Bizde hata Melda'cığım, bizde. Sen şu ekibe baksana Allah aşkına. Kim saygı duyar bu adamlara? Koç Hulki.
Haksızlık etme Dilaverci. Bak eminim şu anda Hulki Hoca sınıfta büyük bir ciddiyetle ders anlatıyordur.
İnşallah. İmdat!
Da disiplini sağlamak için şu anda odasında yazılı bir rapor hazırlıyordur.
Nerede?
Öğrenciler de okulda kuzu kuzu derslerini çalışıyorlardır.
Ay ağzın bal yesin.
Sen şimdi bunlara takma kafanı. Çay.
Ya küçücük bir şey olsa. Yani minicik bir ümit. Zannediyor musun ki ben bu kutsal mesleği bırakırım? Yok Melda yok. Nerede o ümit? Yok.
Abartma hayatım. Çay.
Bir öğrenci bir tek lafımı dinlesin ya. Bir kere dediğimi yapsın. Niye kimse beni ciddiye almıyor Melda? Ha? Sünepe miyim ben? Kılıbık mıyım ben? Ha?
Öyle değilsin Dilaver. İç şu çayı.
Emredersin aşkım.
Bir tane daha içer misin?
Yeter Melda, dördüncü oldu bu, tamam.
Olmaz. Bir tane daha iç.
Hayatım sağ ol, vallahi yeter.
Yok yok, yetmez.
Bir tane vallahi çok ısrar etme.
Dilaver?
Söz de çay koy.
Ay, yok yok, yeter.
Kay dedim.
E, çok içtin Dilaver.
He?
Ah, emrin olur hayatım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.